Bana bak Necati. Lan oğlum bu bir ağaç süsleme işini niye daha geçen senelerde düşünmedik ki? Bak sırf bu çam yüzünden, sırf bu ağaç yüzünden birçok müşteri gelebilir Le Şener restorana.
Vallahi haklısınız Şener Bey. Ben demin çöp dökmeye çıktım da karşı kaldırımdan baktım. Oradan bile kabak gibi görünüyor yani.
La daha dur oğlum, daha dur, daha dur. Hele bir lambalarını ben bir yakayım, aydan bile görükecek bu çam. Bu gerizekalıya ne oluyor?
Ne bileyim ben.
Gözde Hanım geldiler galiba.
<laughs> Şener Bey, Gözde Hanım'a gelenler hep yatıya geliyor, hiç gitmiyor ki. <laughs>
Kızım ne oldu? Çamın tozu mozu mu kaçtı burnuna gülüyorsun?
Ay, yani kusura bakmayın ama siz de bazen bir saf oluyorsunuz Şener Bey.
Ben.
<laughs> Yani ağaç aydan bile görükebiliyormuş. <laughs> Ay hadi görükebildi diyelim ki. Yani nasıl rezervasyon yaptıracaklar? Hadi rezervasyon yaptırdılar. Ta oradan buraya nasıl gelecekler? <laughs> Ay, ay siz Ay dedenin buraya kaç kilometre uzakta olduğunu bilmiyorsunuz galiba.
Necati, senden bir şey isteyeceğim, çok şaşıracaksın.
E, buyurun Şener Bey.
Bana bir tokat at.
Ay, yok atmayın, siz bana atın isterseniz.
Lütfen, lütfen bana bu kızın söylediklerinin rüya olduğunu söyle. Yoksa iki bin iki yılının ilk cinayetini işleyeceğim.
Ay söyleyemiyorum maalesef. Bravo. Harika oldu.
Vallahi da güzel oldu, billahi da güzel oldu be.
Hay Allah. Yalnız Şener Bey, e, bu ağacı Zümrüt Hanım'dan nasıl saklayacaksınız ben onu düşünemiyorum.
Evladım, hele bir e, bu işten bitsin, gerçekleri açıklayacağız.
Hı hı.
Şimdi ilk haliyle gösterseydik kuru kuru, kadın tabii bayılacaktı. Ama şimdi şunun güzelliğine bak. Şimdi bu bir ağaca benzedi, bir albenisi var değil mi?
Ha, öyle öyle.
Tabii.
Ha bak ben ne diyeceğim? Bu bizim depodaki televizyon kutusunun içinden beyaz bir şey var ya.
Dikkat et. He.
Ben onu alıp gelip burada kar yapsam nasıl olur?
Aferin lan, çok iyi bir fikir değil mi?
<laughs> Gördüğünüz gibi ara sıra çok iyi de düşünebiliyorum Şener Bey.
Ara sıra yetmez, ara sıra yetmez. Devamlı, sık sık yani düşünmen gerekiyor.
Ne? Nasıl yani?
Yani evladım, devamlı düşünmen gerekiyor.
<laughs> Şimdi ne yaptım Şener Bey ya?
Acı yok Necati, acı yok, asla yok.
Aa, öyle yani. Ben gidip kar yapayım o zaman.
Hadi yap da gel.
<laughs>
Ya üf, Şener Bey, ben bu ağacın en tepesine yetişemiyorum. E, sizin boyunuz benimkinden uzun. Yani bunları siz taksanız ne olur sanki?
Yok yok, senin bacakların Daha güzel.
Ne? Benim bacaklarım daha mı güzel?
Yok, uzun demek istedim. Senin bacakların daha uzun olduğu için sen daha başarılı olursun bu konuda.
Ha, öyle yani.
Evet, ha gayret uzan bakalım.
Ay, ay, ay ya olmuyor Şener Bey, olmuyor.
Biraz daha uzan.
Ne kadar uzanırsam uzanayım yetişemiyorum tepesine.
Oluyor oluyor, sen bir de buradan baksan öyle güzel oluyor ki. Hadi kızım biraz daha gayret.
Ay.
Uzan uzan yetişeceksin.
Ne?
Hadi tepesine, daha tepesine. Uzan bakayım.
Of ya.
Aferin kızım.
Ne?
Tepesine diyorum, ağacın tepesine doğru. Hadi biraz daha uzan. Evet kızım, yapıyorsun.
Ay.
Başarıyorsun. Aferin kızım. Evet, eminim kırmızı.
Ay vallahi olmuyor, billahi olmuyor. Yani benim boyum ağacın en tepesine yetişmeme yetişmiyor Şener Bey.
Ah, ah, aklıma bir fikir geldi. Bu daha önce niye gelmedi bu fikir aklıma? Benim omuzuma çık, daha güzel yetişirsin.
Ne? Omuzunuza mı çıkacağım?
Evet, ne demişler? Bir omuzun nesi var, iki omuzun... Do- Ay o öyle değildi, başka bir şeydi. Neyse işte, sen benim omuzuma çıktığın zaman ikimizin boyu böyle daha uzun olacak. O zaman değil çamın tepesine, Everest'in tepesine bile birlikte uzanabiliriz.
Ay hayır hayır, bence bu çok kötü bir fikir Şener Bey.
Sen ne anlarsın iyi fikir, kötü fikirden? Hem çok güzel bir fikir bu, hem de erotik bir fikir.
Ne? Erotik mi?
E, a, ergonomik demek istedim. Mühür gözlüm, ergonomik. Yani vücuda uyumlu, böyle vücudun böyle şeyini alan, böyle şeklini, şemalini. Çünkü sen benim böyle üstüme çıktığın zaman ikimizin böyle birden böyle daha uyumlu. Bana bak, sen böyle bu erotik erotik sen bunlardan <laughs> ne anlıyorsun bakayım, böyle devamlı böyle erotikleri sormaya başladın. Hadi bizim sonumuz hayırlısı olsun bakalım ne olacak.
Ay!
<laughs> Hadi hadi uzun etme de çık bakayım omuz.
Ya durun Şener Bey, ne yapıyorsunuz? Zümrüt Hanım gelip görecek, her zamanki gibi yanlış anlayacak. Sonra da sizi çok kötü dövecek vallahi.
Zümrüt Hanım beni dövecek. Hah, biz de Şamaroğullarıydık.
Hı.
He, Zümrüt Hanım beni dövmez, şakacıktan dövüyor.
Şakacıktan mı?
Tabii ya, sen ok oklavayla kafama geçiriyor, ciddi mi sanıyorsun? Öyle bir yumurta kırar gibi çıt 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 öyle basitten vuruyor yani.
Ne?
Tabii tabii. Neyse çık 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 bakayım üstüme.
Ee, bakın Şener Bey, omuzunuza değil sırtınıza çıkarım. Düşersem de çok kızarım ona göre.
Aman düşmeyeceksin kızım. Hadi bakalım, ben seni sıkı sıkı tutacağım. Benim halkla ilişkilerden sorumlu özel dolma kalemim.
Ay onun adı Genel Müdür Özel Dolma Kalemi bir kere.
Tabii tabii tabii. tabii. Hadi kızım.
Ya, ayağa kalkın.
Tamam şimdi oh de.
Oh, ah, hop, ay, ah!
Evet şimdi hop de. Hop. Tamam hop dedin mi?
Takamıyorum.
Evet şimdi uzan bakayım.
Şener Bey ne olur kıpraşmayın, takamıyorum şu süsü buraya.
E, takama diye kıpraşıyorum mühür gözlüm, takama.
Üf. Takama diye mi?
Evet takama. E, Takama bu Makiko-san'ın erkek kardeşi, Japonya'da var ya Makiko-san'ın kardeşi.
Ha.
Takama-san, Takama. Yılbaşında onu mu davet etsek buraya diye böyle içimden geçiriyordum.
Ha anladım anladım Şener Bey.
<laughs> Anlayışlısın. Ben de diyordum ki acaba atmosferden böyle yukarıdasın ya, basınç mı geldi de o yüzden anlayışın kıtlaştı diye.
Şener Bey, e, karları getirdim Şener Bey.
Efendim. İyi yavrum iyi. Başından aşağı dök şimdi.
E, baş üstüne Şener Bey.
Lan manyak mısın? Ben ağaca benziyor muyum lan? Ağacın üstüne dökeceksin.
E, siz dediniz kafamdan dökün diye.
Ben Noel ağacı mıyım oğlum?
Hayır, buradan bakıldığında sapık deve güreşçiler gibi duruyorsunuz.
Sapık deve güreşçisi mi?
Ee,
Sapık. Ha şey, Gözde Hanım'ı kastediyorsun. <laughs> Şey, Gözde Hanım dedi ki ağaca uzanamıyormuş Şener Bey amca dedi. E ben dedi el atamıyorum, siz bana el atar mısınız da uzanayım oraya dedi. Ben de ona...
rahat olun Şener Bey, rahat olun.
Ne?
Hayır diyorum, bana açıklama yapmak zorunda değilsiniz yani.
Salak, sana açıklama yapmıyorum. Birazdan Zümrüt teyzen gelecek. Ona prova yapıyorum.
Ha öyle yani.
Yoksa salak bir Necati'ye niye açıklamada bulunayım?
E yani.
E yani?
E, ama ben sana bir şey diyeyim mi? Zümrüt Hanım bu numarayı yemez.
Yemez mi?
Hayır yemez. Bence daha komplike bir şey bulmanız lazım.
Doğru söylüyorsun Necati.
Ay Şener Bey, ben bu süsü taktım, artık gidebilir miyim? Bakın. <laughs>
Olmaz bak.
Aa.
Ah, düştü işte. Ver bakayım şunu bana Necati. Bak gördün mü? Al, iyi takamamışsın.
İş, ama yani Şener Bey siz sağladınız ağacı ya.
Kızım ben salladım ama bakıyorum, kontrol ediyorum. Düşün, akşam sallayacak mı müşteri? Ya akşam müşteri buradan geçerken başka bir tarafıyla çarpsa da o zaman düşse rezil olacağız kainata. Bak diyecekler koskoca Şener Bey takamamış. Ya hadi tak kızım, tak tak.
Ya ya.
Buldum.
Ne buldun lan?
Yaklaş yaklaş.
Ne lan bu buldun?
Ay yanlış anladınız Şener Bey. Gel.
Ha, Ulan helal olsun sana lan. kırk yıl düşünsen bulamam ben böyle bir şeyi.
<laughs> Aslında dışarıdan ne kadar sıradan bir Necati gibi görünsem de e, vücudumun derinlerinde yaratıcı bir kişilik olduğunu farkındasınız değil mi Şener Bey? <laughs>
Doğru.